Ve onun öncesindeki son 10 yılı da ele alacağız ve ona göre de sınavda her sene gelen konuları sizlere tek tek söyleyeceğim. Arkadaşlar bu konuların sınavda her sene ama her sene soru geliyor. Arkadaşlar ayt fizik genelde sayısal öğrencilerin rakiplerine fark attığı kısım olarak da bilinir. Hani bundan dolayı ayt fiziğe çok ama çok önem gösterin. Eğer hedefiniz derece ise, ilk 1000'e girmek, ilk 5000'e girmek ise bu söylediğim konuları mutlaka ama mutlaka bitirin ve sınavdan önce de bu konulardan en az arkadaşlar şöyle bir 100'er 200'er tane daha soru çözmeyi ihmal etmeyin. ayt fizik olsun, matematik olsun, geometri olsun gençler, bunlar soru çözülerek öğrenilecek derslerde. Bunu asla ama asla unutmayın. Benim kendi arkadaşlar hani bakın videonun açıklama kısmında da videolar linklerini koydum. Benim koçluk yaptığım öğrencilerin arkadaşlarım aslında en büyük başarı, o videoyu izlerseniz göreceksiniz. Benim onlara çok fazla soru vermem ve onlar arkadaşlarım her türlü raporlarını analiz edip onları yönlendirmem arkadaşlar. Ve ben şu 10 yıllık deneyimde şunu gördüm arkadaşlar. Bu dersler, bu konular gerçekten ama gerçekten soru çözülerek öğrenilecek konulardır. Şimdi gel arkadaşlar konularımıza bakalım. Gençler elektrik alan ve potansiyel. Arkadaşlar şöyle 2021 yazmak istiyorum. 2020 yazmak istiyorum. Arkadaşlar bunlar son 10 yılda her sene geliyor ama son 2 yıldaki çıkan net sayılarını da yazmak istedim gençler. Kuvvet, tork, denge. Kuvvet, tork, denge, iş, güç, enerji. Arkadaşlar her sene soru geliyor. İndüksiyon, alternatif akım, transformatörler, anladınız. Çembersel hareket. Her sene soru gelen yerlerden birisi. Basit harmonik hareket. Kütle çekim, yani şöyle kütle çekim ve kepler diyeyim arkadaşlar, anlarsınız. Kütle çekim, kepler. Şimdi arkadaşlar bakın. 2021 yılında elektrik alan ve potansiyelden 2 tane soru geldi. Bir tane soru da 2020 yılında geldi. Kuvvet tork denge her sene birer tane soru banko. İş güç enerji her sene birer tane soru banko. İndüksiyon, alternatif akım, transformatör arkadaşlarım bir tane geçen sene geldi, iki tane 2020'de geldi. Çembersel hareket arkadaşlar geçen sene bir tane geldi, 2020'de iki tane geldi. Basit harmonik hareketten bir tane geldi, 2020'de bir tane geldi. Kütle çekim ve kepler arkadaşlarım bir tane geldi geçen sene, bu sene 2020'de pardon gelmedi. Arkadaşlar bunlar AYT'nin her sene ama her sene gelen konuları. Ortalama arkadaşlar bakın 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane netli kısım her sene ama her sene sınavda kesinlikle geliyor arkadaşlar. Bu konulara çok ama çok önem verin. Eğer sınavda böyle 2-3 ay kaldıysa, fizikten kesin, ayt fizikten kesin nete ihtiyacınız varsa gençler bu söylediğim konuları mutlaka ama mutlaka bitirin ki sınavda hiçbir şekilde sıkıntı, sorun yaşamayın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. AYT kimyası ve AYT biyolojisi arkadaşlar gelecektir. Teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Görüşürüz.